Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere depozitosuz bedava para kazanabileceğiniz 6 tane siteyi göstereceğim. Videoya geçelim. İlk sitemiz AntiSkins. Antiskins'te her gün bizim kanalımızda vereceğimiz promo kodları buraya girerek ücretsiz kasa açabileceksiniz. Bu kasalardan çıkanı ister satıp katlarsınız, ister de envanterinize hiç para ödemeden çekebilirsiniz. İkinci sitemiz GOCS. GOCS'de Antiskins'e aynı, yani çok benziyor. Yine bizim vereceğimiz promo kodlarla her gün buraya giriş yaparak ister katlar ister bedava çekebilirsiniz. SOMACASE de yine bizim kanalda paylaştığımız videolarda buradaki promo case'e gelirsiniz. Promo case'de buraya promo kodu girip buradan çarktan çıkan 6 şeyden birini seçeceksiniz. Yine geleni ister katlarsınız, ister de buradan direkt envanterinize çekersiniz. Dördüncü site KEYDROP. Keydrop'ta yapmanız gerekenler öncelikle günlük sandığı açmak için hesabınızda avatar resmini değiştirmeniz ve isminizin sonuna keydrop.com eklemeniz. Ondan sonra da her gün 24 saatte buradan kasa açıyorsunuz. Size ya bakiye ya da oyunun altın paralar kısmı var. Altın parayla buradan kasa açabiliyorsunuz. Bunu da ister biriktirir büyük kasalar açarsınız, ister de işte milspec kasaları var. Onlardan açabilirsiniz. Beşinci sitemiz CSGO Case. Burada da yine iki tane günlük kasa var. Birinde sadece adınızı sonuna csgocase.com ekliyorsunuz ve buradan 24 saatte bir kasa açıyorsunuz. İkinci kasada da profil avatarınıza CSGO Case'in buradan resmini indirip oraya eklerseniz de 24 saatte bir bu kasadan açabiliyorsunuz. Kasanın içinden para veya da skin gelebiliyor. Son sitede EasySkins. EasySkins'te de günlük bedava 10 coins alıyorsunuz. Bunu ister Crash Game'de, Slot Game'de, Double Game'de bir sürü oyunda katlayabiliyorsunuz. Sonra marketten istediğiniz eşyaları buradan alabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Takipte kalın.